Arkadaşlar, İkizler Burcu kadını. Eğer rutin, tansiyonu düşük, monoton bir ilişki düşünüyorsanız ikizler kadınından kesinlikle uzak durun. Çünkü onlar eğlenceli, muhabbetsever, hatta sorun çözücü özelliğiyle tanınırlar ve sevgilisiyle bir konu konuşur, bir sohbetten bahseder, hararetli bir tartışmadır ya da güzel bir flörtleşmedir. İkizler kadını anında senin saçın mı ayrık, kazağın niye böyle, acaba üstün mü yamulmuş diyerek tam anlamıyla odağınızı dağıtır. Güler misiniz, ağlar mısınız şaşırırsınız. Sizi eğlencesiyle alır tavana çıkartır. Haricinde bu odak problemi, odaklanma problemi sizde bazen sinir bozsa da alıştığınızda ve sevdiğinizde bu durum eğlenceli bir hale gelebilir. Haricinde arkadaşlarına çok kıymet verir. Yeni yerler keşfedilmeye bayılır. Onunla beraber yeni yerler keşfedin. Dışa dönüktür, birçok insanla çok kolay iletişim kurar. İletişim kurma yetisi herkesi kendine hayran bırakır. Aynı zamanda anaçtır ve evcimendir. İlgiden beslenir. İkizler kadınını gerçekten güzel severseniz arkadaşlar, bu farklı olumsuz empoze edilen özelliklerini teker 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 revize eder ve gerçekten hayatını size adar. İkizler kadınını severiz. İkizler kadını candır.